Uzun yıllardır Londra'da mimarlık ve inşaat hizmeti veren Narch Design and Build firması direktörlerinden Mimar Umut Gedik Kılıç geçtiğimiz günlerde East London Üniversitesi'nden doktora unvanını aldı. Hocaları ve arkadaşlarıyla bu özel durumu kutlamak için bir araya geldiler. Hem kendisini tanımak hem de doktora tezini konuşmak için biz de oradaydık efendim. Detayları izliyoruz.
Dolayısıyla bir milyon üç yüz elli bin sterlinlik yatırım toplamda beş altı milyon sterlinlik bir proje olarak geri dönüş yapacak kendisine.
Efendim bulunduğumuz yer Londra'nın merkezi Saint Pancras. Arkamda görmüş olduğunuz önemli bir nokta. Bugün burada niye varız? Yanımızda doktor mimar Umut Gedik Kılıç bizlerle birlikte efendim. Kendisini sizlere tanıtmak istiyoruz. Çünkü bugün artık doktora unvanıyla karşımızdasınız bir mimar olarak. Şimdi öncelikle tebrik edelim sizi.
Çok teşekkür ederim teşrif ettiğiniz için ve bugün aramızda bulunduğunuz için. Çok sağ olun.
Rica ederiz efendim. Şimdi bugün hem sizi tanıyanlar hem de hocalarınızla birlikte doktora unvanınızı kutluyorsunuz. Uzun bir yolculuktu herhalde değil mi bu unvanı almak?
Evet, yaklaşık sekiz yılımı aldı.
sekiz yıl.
sekiz yılımı aldı. Evet, biraz ara vermek zorunda kaldım. Çocuklardan <laughs> dolayı, benim çocuklar olduğu için bir süre hamilelik iznine vesaire ayrıldım ondan dolayı. Yani yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık e, mimari tecrübelerimi doktoraya dönüştürecek bir çalışma yürüttük hocalarımızla beraber. East London Üniversitesi de bu anlamda Excellence bursu sağladı. Benim bu yirmi yirmi beş yıllık süreçte yaptığım projelerden dolayı. Bu alanda dünya üzerinde toplamda üç adet buluş yaptık mimari, tarihi mimari çevrede projelendirme açısından ve bunu önümüzdeki yılda kitaplaştırmayı düşünüyoruz ve makalelerini de sunmak istiyoruz. Gelecek nesillerdeki mimarlara da bu anlamda yeni bir bakış açısı katacağını, okullarda okutulan bir kitap olacağını umuyoruz.
Harika. Nedir efendim bu buluşlar sorsam?
Bu buluşlar şöyle: tarihi çevrede nasıl mimarlık yapılmalı, hangi kriterler kullanılmalı? Çünkü tarihi çevrede projelendirme yapılırken özellikle İngiltere'de genellikle finans konusuna çok fazla yöneliliyor ama kültürel ve tarihi birikimler göz ardı ediliyor. Bu anlamda biz bir metot geliştirdik ve bu metodu uygulayarak ileriki nesillerdeki mimarlar bu yöntemleri kullanarak daha iyi projeler üretebilecekler. Aynı zamanda feasible de olacak. Yani yıkıp yeniden yapmak yerine bu binaların daha iyi bir şekilde işlevlendirilip kullanılması açısından geliştirdiğimiz bir takım yöntemler var.
Şimdi siz sanırım master'ınızı da daha önceden Oxford Üniversitesi'nde yapmıştınız.
Evet.
Nereden mezun olmuştunuz?
Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nden mezunum esasen iki bin yılında. iki bin bir yılında Oxford Üniversitesi'nde çalışmalarıma başladım. Orada yaptığım çalışmalar genelde tarihi çevrede projelendirme açısındandı. İlk tezimde de tarihi binaların yeniden işlevlendirilmesi konusundaydı.
Ve özellikle kiliselerin evlere dönüştürülmesi üzerine e, yoğunlaştık. Orada da bazı buluşlarımız oldu e, üniversitede. Tabii onu daha böyle urban çevreye e, uygulamak istedik. Daha geniş ölçekte, bina ölçeğinde değil de bloklar, mahalleler ölçeğine uygulamak istedik. Ve yeni bir yöntem geliştirdik. Dediğim gibi bunun gelecek nesillerdeki mimarlara e, çok faydası olacağını düşünüyorum.
Evet.
Aynı zamanda yatırımcılar için de yol gösterici olacak bu. Belediyeler için de biz çalışmalarımızı hocalarımızla yürütmeye devam edeceğiz. Benim doktora çalışmamı kitaplaştıracağız. Dediğim gibi makaleler üreteceğiz. Bunları yayınlayacağız. Aynı zamanda zaten projelerimde de uyguluyorum <laughs> bunları, biliyorsunuz tecrübelerimi, evet.
Değil mi? Evet.
Aha.
Evet, zaten eşinizle birlikte Narch Design and Build firması ile birlikte aslında İngiltere'nin birçok farklı noktasında yapmış olduğunuz hem mimari açıdan hem de inşaat açısından birçok projeniz mevcut, değil mi?
Evet. Aha. Evet, önemli projeler var. Evet. Aha. Biz Design and Build firmasıyız biliyorsunuz zaten.
Evet.
Birçok projeye imza attık. Zaten geçen yıl biliyorsunuz Alptekin Hoca'nın ofisinin açılışında da görüşmüştük sizinle.
Evet.
O projenin mesela Design ve Build'i de bize aitti. Sonra farklı noktalarda İngiliz gazetelerinde, B B C'de çıkan projelerimiz de oldu aynı zamanda. Renovasyon projelerimiz. Büyük ölçekli projeler yapıyoruz, evet. Bunları daha ileriki <laughs> zamanlarda sizlerle paylaşmak isteriz.
Evet, zaten biz program olarak efendim önümüzdeki süreçte o projeleri de ekranlara getireceğiz. Ama yaptığınız projeler haliyle ses getiren projeler oluyor sanırım.
Evet, gazetelerde yayınlanan projelerimiz oldu. Ben bunları daha sonra size sunacağım. Bir tanesini zaten ziyaret de etmiştiniz siz. Brighton'da sahil kenarında izin aldığım bir proje vardı.
Hmm.
Sit alanında.
Çelik konstrüksiyonu yapılan yerden bahsediyorsunuz.
Evet. Sahilde evet restoran izni aldım.
Evet.
Orada sahilde yapılan tek projeydi o. Ve oldukça da önemli bir lokasyondaydı. Belediye buraya kesinlikle hiçbir şey yaptırmaz dedi ama ben yılmadım. Yaklaşık bir buçuk yıllık bir çalışmanın sonunda çok güzel bir restoran çıkardık orada. Tasarımı tamamen bize ait, bizim firmamıza ait. Yapıldı. Şu an sanıyorum tamamlandı o proje. Zaten siz onun çekiminde de bulunmuştunuz, görmüştüm sizi.
Şimdi dedik ki aslında yaşadığımız yer İngiltere olunca gayrimenkul alanında yapılan yatırımlar da önemli oluyor.
Evet.
Tabii ki inşaat için de hem mimari hem de inşaat alanında destek veren bir firma olarak tek bir elden çıkması da sizinle çalışan firmalar için önemli sanırım, değil mi?
Önemli. Evet. Biz dediğim gibi mimari tasarımdan inşaatına kadar A'dan Z'ye her şeyi e, yüklenici firma olarak yapıyoruz. Müşterilerimiz tercih ederlerse inşaatlarını da yapıyoruz aynı zamanda ya da sadece tasarımlarını yapıyoruz. Party Wall Survey de yapıyoruz. Yani bu hukuki, mimari hukuki anlaşmalarda da uzmanım ben. Onları da yapıyoruz. Tek firmadan devam etmeleri müşteriler açısından da avantajlı oluyor. Bunun dışında gayrimenkul alanında da yatırımcılara yol gösteriyoruz. Onlara binalar buluyoruz ya da arsalar buluyoruz. Projelendirme açısından yüksek oranda şansı olan binalar gösteriyoruz kendilerine. Örnek verebilirim. Mesela bizim ofisimizin karşısında bir binamız vardı. Türkiye'den şu an ismini vermem doğru olmaz belki ama C E O bir arkadaşımıza e, önerdik o binayı. Yaklaşık dokuz yüz elli bin sterline aldı. üç yüz elli bin sterlin kadar da inşaat masrafı oldu, mimar projelendirme vesaire. O binanın şu anki değeri iki buçuk milyon sterlin. Yani toplam sekiz ayda hemen hemen yüzde yüz oranında bir e, kar oranından bahsediyoruz.
Peki ne kadar yatırım yaptı bu iş için?
Toplamda dediğim gibi bina dokuz yüz elli bin sterline mal oldu.
Ama bunun için tabii ki hepsini ödemesi de gerekmiyor sanırım, değil mi?
Ee, E, tabii ki yani mortgage konusunda da yardımcı oluyoruz. Arkadaşlarımız var. Eğer kredilendirerek devam etmek istiyorlarsa o anlamda da yol gösteriyoruz. O projede dediğim gibi arsasını da aynı zamanda projelendiriyoruz. Dolayısıyla bir milyon üç yüz elli bin sterlinlik bir yatırım toplamda beş altı milyon sterlinlik bir e, proje olarak geri dönüş yapacak kendisine. Bu anlamda müşterilerimizin şanslı olduğunu düşünüyorum. Yakın zamanda Enfield'de de çok büyük bir projemiz olacak. Enfield Belediyesi ile beraber çalışıyoruz zaten, orada councillor arkadaşlarımız var. Enfield Belediyesi'ne bir holdinge çok güzel bir yatırım yaptırdık. Orada büyük bir projelendirme yapacağız. on sekiz Eylül'de bütün belediye memurlarıyla bir görüş, görüşmemiz olacak. Enfield'e yatırımlar yaptırmaya devam edeceğiz. O belediyeye, özellikle o firmadan.
Ne güzel.
Ama İngiltere'nin bütün şehirlerde hemen hemen projelerimiz var. Onları da bir ara paylaşmak isterim sizlerle.
Harika efendim. Çok teşekkürler. Sizi bugün burada görmek, özellikle doktora unvanınızı alarak görmek bizim için de tabii ki gurur kaynağı.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tebrik ederiz sizi. Bu alanda da başarılar diliyoruz. Biz dediğimiz gibi efendim önümüzdeki süreçte hem özellikle Narch Design and Build firması ile birlikte geliştirilen projeleri, bununla birlikte yatırımcılara sunulan fırsatları ekranlara getireceğiz. Birebir belki de projeleri de gezeceğiz. Şimdi bugün e, Umut Hanım'ın doktora unvanını kutlamak için buradayız dedik.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşrif, teşrif buyurdunuz. Bugün bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum.
Hello, I'm Catherine Hodgkin, and I was Professor of History at the University of East London when Umut completed her P H D, and I was delighted to be the, exter- the internal examiner for her, for her doctoral thesis. She was working on a part of London that I'm very interested in, in Spitalfields in the East End of London. What she was doing was a very interesting set of reflections that brought together history and architecture. And so she wants people who move into that area to respect the history of the area and to re-engage with the history of the area in ways that will allow people to understand both what it used to be and what it is now. So her thesis was doing this, essentially, but her thesis was about this, and I, as a historian who had lived in that area, was fascinated to see, to hear it from the architectural perspective and from the perspective of somebody who thinks about space and place as substance rather than past and in the present moment and how to make it work. So that is my... So, and yes, so I was delighted to read her thesis. I'm delighted that she has now completed and passed and Will move on with the next steps in her career, which I am sure will be fascinating to follow and full of interest and enthu- the enthusiasm and the kind of energy that she brings to everything. And I am very pleased to have been part of this.